Tutumlu Çocuk Masalı. Sude bugün ne yaptı biliyor musunuz çocuklar? Tuvaletteki musluklardan biri açık kalmış, su boş yere şarıl şarıl akıyormuş, Sude koşa koşa gitmiş ve musluğu kapatmış. Öğretmeni, "Aferin Sude'cim, ben tutumlu çocukları çok severim" demiş. Sude eve gidince annesine olanları anlatmış. Onların da çok hoşuna gitmiş, "Aferin benim kızıma" demiş. Tutumlu olmak için başka neler yapmalıyım diye annesine sormuş. Gereksiz yanan lambaları söndürebilirsin demiş, daha çok para biriktirebilirsin demiş annesi çünkü kumbarası varmış Sude'nin. Artan paralarını kumbaraya atarsan paranı biriktirmiş olursun, bu sayede istediğinin diğer oyuncaklarını kumbarandaki parandan alabiliriz demişler. O günken sonra gördüğü açık lambaları söndürüp kumbarasında daha çok para atmış. Oyuncaklarını, eşyalarını da daha dikkatli ve özenli kullanmış.